Evet, Ferhat Özkaner'e teşekkür ederek devam edelim biz de. Ordulu öğretmenin uluslararası başarısından bahsedeceğiz şimdi sıradaki haberimizde. İngilizce öğretmeni Muhammed Aydın, İngiltere'deki bir vakıf tarafından dünyanın en iyi elli öğretmeninden biri seçildi. Muhammed öğretmen Sokakta İngilizce projesiyle bu unvana layık görüldü.
Good morning. Good morning. Can I see your ticket and passport or I D card, please? Yes. Here you are.
Sokakta İngilizce üç yıl önce başlatılan bir proje. Projenin sahibi Ünye Mehmet Necati Vidinli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İngilizce öğretmeni Muhammed Aydın. Amaç İngilizceyi sadece sınıfta değil, sokakta da konuşulan bir dil haline getirmek.
Bu koridorda sadece İngilizce konuşulmuyor. Teneffüs zamanında bir araya gelen öğrenciler İngilizce kitap okuyarak yabancı dillerini daha üst seviyeye taşıyorlar.
on yedi yıllık İngilizce öğretmeni Muhammed Aydın eğitimde pratik uygulamaya önem verdiğinin altını çiziyor.
Ben dünyanın en iyi öğretmeni olarak değil, ben dünyanın en iyi öğrencilerinin öğretmeni olarak anılmayı tercih ederim ve bundan sonra bu bayrağı bu şekilde götürmeye devam edeceğim.
Muhammed öğretmenin öğrencileri Sokakta İngilizce projesinin kendilerine çok şey kattığını vurguluyor.
Bu koridorlarda hem İngilizce öğrenmek hem de hayatı öğrenmek için varım. Bu benim için büyük bir şans. Yani bu okulu tercih ettim Muhammed Hoca ve öğrencilerinin başarılarını duyunca.
Öncelikle kendi güvenimi, e, konuşabilmemi, e, Avrupa ülkesine gittiğim zaman herhangi bir şekilde e, neler yapmam gerektiğini e, teker teker adım adım e, bana yaşattı.
Dünyanın en iyi öğretmenlerinden biri olduğu tescillenen Muhammed Aydın projesini şevkle devam ettiriyor.